Bugün ARI BERCA AİLE vs Arı Bebek Sonic aile arasında mucizevi bir maden kapışması yapacağız. Madenleri kazıp bir sürü elmas toplayacağız. Ve topladığımız elmaslar ile marketten madenimizi daha hızlı kırmak için eşyalar satın alacağız. Satın aldığımız bu eşyalar sayesinde madenlerimizi hızlı bir şekilde kırıp level atlayacağız ve buradaki özel eşyalara sahip olacağız. Bu özel eşyalarla kendimizi güçlendirip arı kovanını istila eden arıları yeneceğiz. Sonunda ise arıları yenen aile arı kovanının sahibi olacak. Sizce Bebek Sonic aile mi kazanacak yoksa Berca aile mi? Yorumlara yazın. Hadi başlayalım. Göreceksiniz Bebek Sonic ailesi, sizi yeneceğiz. Bekleyin ailem. Ben şimdi buradan bir sürü elmas toplayacağım ve marketten çok iyi eşyalar satın alacağız. <gasps> Vay canına, işte bir tane sandık buldum. Oo, içinden wrench çıktı. Demek ki madenin içinde araba var. Bakalım hızlı bir şekilde kıracağım ve bir an önce buradan bir sürü elmas toplayıp marketten daha iyi bir kazma alacağım. Ve bu sayede daha hızlı ilerleyip arı kovanının sahibi olacağız.
Oğlum çekil ayağımın altından. Burada maden kıymaya çalışıyorum. Anam işte sandık buldum. Yaşasın, içinden kılıç çıktı. Oley be. Oğlum çekil çekil, şimdi zengin olacağız. Anneciğim ayağımın altından çekilin şimdi bir. Duyun bakalım bu kılıç işe yarıyor mu? Bir çocuğumda deneyeyim. He, bir şey de maden topladım. Hayır. Anam ay pardon oğlum pardon. Anne bana niye vuruyorsun açsana? Anam tamam pardon anneciğim, yanlışlıkla oldu, pardon pardon.
Ay, bir sürü elmas bloğu topladım. Şimdi gideceğim bunları satacağım. Hadi gidelim. Bu, bu sesler de ne böyle ya?
Anam tamam pardon anneciğim, yanlışlıkla oldu, pardon pardon.
Ah, ah. <laughs> Ne oluyor? İyi misiniz?
Anam Berca abla yardım et ya. Yanlışlıkla da vurdum, çocuğum bana bırakmıyor, peşim bırakmıyor. Anneciğim sen orada kal tamam mı? Gelme gelme. Anam tamam tamam, bu çocuk nasıl bir şeymiş böyle ya? Bunu ben mi doğurdum?
<laughs> Oo, kız bebek Sonic bayağı bir oyalanıyor. Ben de şimdi gidip elmaslarımı satacağım ve marketten daha iyi bir kazma alacağım. Süpersin bebek bebek Sonic, oyala işte anneni. Şimdi buraya bütün bloklarımızı atıyoruz. Topladığım taşlara kadar atacağım. Wrench de buldum, onu da atacağım buraya. Tamamdır, şimdi bunları satıyoruz. Bakalım ne kadar gelecek. <gasps> İşte geldi. iki yüz elli dolar. Ya birazcık az gelmiş. Sen de mi satıyorsun? Ben de ben de. Ay yakalayamadım ya. Keşke yakalayabilseydim. Para gelecek mi? Hop çekil bakayım, para benim.
Hoppa canım olmaz öyle şey, bu payalar benim. Anam bir şey de paya geldi, bak bak.
Hoppa işte yakaladım. <laughs> Kız bebek senin paralarını aldım. <laughs> Aldım paralarını. Kolay gelsin abi. Ne varmış bakalım, şöyle iki yüz elli dolara kazma varmış. Bir de beş yüz dolara var. Ben tabii ki de şu beş yüzü alıyorum.
Hey! Hayır bunu yapamazsın. Payamı Evet.
Maalesef kız bebek Sonic sadece yüz dolarım kalacak. yüz dolar istiyorsan verebilirim. Hadi elli doları da vereyim. Kalan da zaten aldığım kazmanın parası. Şöyle şuradan kazmamı da alayım. Hadi görüşürüz.
Ay, bunu yapamazsın. Ben dedim sana. Ah, ah, tamam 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 vurma vurma tamam vurma. Al senin olsun para, ben de şuradan birkaç tane blok alayım.
Çekil çabuk git madenimden.
Oh, tamam gidiyorum ya, sen koyacaksın.
<laughs> Gördünüz değil mi? Paralarını aldım onun. Çünkü o zaten kötü bir insan. Birazdan gelecek ve benim buradan bir sürü blok çalacak. Onu çok iyi biliyorum ve çok iyi tanıyorum. Siz de biliyorsunuz kız bebek Sonic hep aynısını yapıyor bana. Bu sefer de biz ona aynısını yaptık. Bakın bakın görüyorsunuz değil mi? Al sana bakayım, al sana, al sana, gel buraya sen. Al bakayım sana.
Ah, anam, ah, ah, tamam dur takıldım, anam çıkamıyorum. Ah, ben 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 ben.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Aha bize böyle bir eşya çıktı. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Aha, İstediğim yere ışınlanabiliyorum. Bakın uçuyorum. Çok çok eğlenceli olunca bir anda odaklanamadım <laughs> ve öldüm. Baksanıza çok iyiymiş bu ya. Peki yere nasıl ineceğiz? Bu şey bir kere daha çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Hadi bakayım hatırlayanlar like atsın. Şimdi gideceğim ve madenimi daha da kıracağım. Ne oluyor ya? Ay eyvah, yanlış yerdeyim. Durun kendi madenimize gidelim. Bu arada marketteki eşyaları gördünüz mü? Eşyalar pahalı gözüküyordu. Şimdi yeni aldığım kazmayı deniyoruz bakayım. Hmm, evet daha hızlı kırıyor ama bu tabii ki de yetmez. Bana bundan daha iyisi lazım. Aa, bir fikir buldum. Bu sandıkları gidip satarsam bunlardan da para kazanabilirim. Bu çok mantıklı. Durun şimdi hemen şuraya sandıkları bırakıyoruz. Bunlar satılmıyor mu acaba ya? Bakayım bir deneyeceğim. Hop. <gasps> Satıldı. E peki para gelmedi. Para etmiyor muymuş yani? Of ya, ne oluyor?
Berca abla bak, paralar bana geldi, beş yüz doları kaptım.
Hop ben de sana kaptım. Ha, ha aldım. <laughs> Kız büyük bugün gerçekten çok acemisin.
Ay ya, ben ölmüşüm anneyim anneanne.
<laughs> beş yüz dolar geldi. Bir dakika, beş yüz dolara bir şey yok zaten. bin doları üç x üç kazma var. Hemen bunu almam gerekiyor. Durun bir saniye. Bir tane daha sandığımız vardı. Gidip diğer sandığı da satacağım. Ve üç x üç kazmayı alacağım. Ya çekilir misin artık? Bak arı kovanın sahibi olamayacaksın benimle uğraşırsan. Çekil buradan, git dedim sana. Al sana kafa atıyorum. Oha, al sana.
Anam ne yaptın la? Başım döndü. Ay, ben en iyisi madenime gideyim.
Al işte ya, burayı bozdu. Onun yüzünden sandığı satamıyorum. Tamam durun tekrardan deneyeceğim. Oldu.
Oo, beş yüz dolar daha geldi. Yani bin dolarım oldu. Tamamdır. Şimdi gidiyoruz ve üç x üç kazmayı alıyoruz. Kolay gelsin abi. Şöyle paraları veriyorum ve kazmamı alıyorum. Hoppa. Ay camı da aldık yanlışlıkla. Tamam koş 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 koş. Şimdi gideceğim ve madenimden bir sürü eşya çıkartacağım. Ne oluyor yine ya? Bak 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 yine geliyor, koşuş sesini duydum. Sen ne yapıyorsun hala daha burada? Gel bakayım sen buraya. Şimdi yakalayacağım seni. Ha çıkamadım. Ha neredesin? <gasps> Arkadaşlar sandık. Sandık bulmuş. Çabuk onu bana geri ver. Çabuk ver dedim sana.
Anam anam kaçın. Al sana.
Aa! Başımı döndürdü. Bekle bekle şimdi göreceksin sen. Aa! Arkadaşlar. Aa!
<laughs>
<laughs> Oo canıma değsin. <laughs> Benim sandığımı çalarsan böyle olur işte sana. Git artık buradan ya. Kendi madeniyle uğraşmıyor, benim madenimle uğraşıyor arkadaşlar. Hah işte burada bir tane daha eşya buldum. Şöyle yapacağım, bu sandığı da alacağım ve direkt gidip satacağım. Çünkü biliyorsunuz ki artık kız bebek Sonic benim madenime gelip sandıklarımı alıyor ve sandıklarımı satıyor. Durun ya, ben buradan nasıl çıkacağım? Hı, tırman. Hoppa tamam. Hop karşıya, hop tırman. Tamamdır çıktık. Bu ne? Olamaz ya. Bu kadar sandık bulmuş olamaz.
Canım bunlar benim sandıklarım. Öyle bakma çünkü bak şimdi satıyorum.
Hayır dur satma. Hay. Of ya sattı işte. Hı, ver bana, benim onlar. Bir tanesi benim de. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Vallahi sattım canım benim. Al bu da benden sana bahşiş olsun. Hoppa yeyley mi? Aldım bakalım.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yine eski kız bebek Sonic'e dönüştü işte. Ben gideyim de şimdi şu sandığımı satayım. Sonra da gideceğim onun madeninden alacağım. Hop sattım işte. Ne kadar geldi? Aa bir saniye, bizim yüz dolarımız var mıydı? Bu işte bir gariplik var. Ha sandık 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 sandık. Hemen şu sandığı alayım şuradan, hoppa. <laughs> Artık kendi sandığımı almış oldum. İşte benden çaldığın sandığımı geri aldım. Yapma.
Ya sen var ya sen çok gıcıksın. Al sana al sana al sana.
Bırak artık peşimi ya. <gasps> Madenine hırsız girmiş, koş çabuk. <laughs> Nasıl da yedi ama hemen koştu. Tamam, bunu da sattığımıza göre paralarımın hepsini aldım ve gidebilirim. <laughs> Ne oldu ya?
Hırsız mırsız yok. Sen beni kandırdın. Yalancı. Sen golüsün. Bu ayı kovanı bizim olacak.
E hadi o zaman, sen bayağı bir oyalandın. Bence kız büyük senin çok az bir parası var şu anda. Bakın arkadaşlar üç x üç kazmam bayağı iyi kırıyor madeni. Hop şöyle aşağıya doğru kıracağım. Biraz da şöyle yanlara doğru kırayım. Hiçbir şey çıkmadı.
Nerede bu sandıklar ya? Aha, bu arada paraları da satabiliyoruz. Yani elmasları arkadaşlar. Siz beni anladınız. Şimdi gidip elmasları da satabiliriz o zaman. Şöyle birazcık daha elmas toplayalım. Bu arada kız bebek senin madeni kömürden, benimkisi elmastan. Yani ben ondan daha zengin olacağım gibi. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Şimdi buradan bayağı bir elmas topladım. Artık çıkacağım ve şu an topladığım elmasların hepsini gidip satacağım. Buradan bir çıkış yolu yaparken birazcık daha elmas toplayalım şöyle. Gördüğünüz gibi bir sürü topluyorum. Sizler de lütfen ben buradan çıkarken like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. <laughs> Ay, bütün cümlelerim birbirine girdi. Heyecanlandım. Bu ara kovanın sahibi biz olacağız ama adım kadar eminim. Şimdi buraya bütün hepsini satıyoruz. Ne var ne yoksa her şeyimi bırakacağım buraya. Bütün elmaslarımı, bloklarımı ve de bu eşyayı sanırım bırakmak zorundayım. Çünkü bundan iyi para gelecek gibi. Şu cama kadar bırakacağım. Hatta şu kazmalara da ihtiyacım yok. Tamam, bir sürü bir şey satıyoruz şu anda. Bakalım ne kadar para gelecek. <gasps> Bu da ne böyle? Aa, hem de level atladım. Arkadaşlar hem level atladım hem de beş bin iki yüz dolarımız oldu. Çekil çekil. Ay dur, çok heyecanlandım. Bakalım beş bin dolara ne var dükkanda? Ay marketten ne satın alacağım, çok heyecanlandım. <gasps> üç bin dolara dinamit var ve de T N T var beş bin dolara. Yani ikisinden birisini almak zorundayım. Ben tabii ki de dinamit alacağım. Evet, paramın üstü de kalıyor. Ay kolay gelsin abi. Şöyle iki bin doları şuraya hemencecik ayırayım. Level atladım. Yani şimdi gideceğim ve oradan da şuradaki gördüğünüz kovanın içinden de güzel eşyalar alacağım. üç bin dolar. Hemen şöyle abi üç bin dolarımızı veriyoruz. Kolay gelsin abi. Buradan dinamitlerimizi alıyoruz. Ve şimdi gideceğim. Level atladığım için özel eşyalarımı alacağım. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bakalım ilk özel eşya neymiş? Ay şuranın güzelliğine bakın. Bal kokuyor içerisi. Bakıyoruz. Diken mi? Ay çok merak ettim. Diken var, polen toplama var, bal üretme var ve de kanat var. Arı kanadı. Bunun için çok sabırsızlanıyorum. Hadi bir an önce şimdi dikenden başlayalım. Ve bunu alıyoruz. Yaşasın. <laughs> Sen de anca öyle izlersin.
Aa, Berca abla bir yudum bana da verirsin mi ya? Ne olursun bir yudum canım çekti.
Hayır, tabii ki de veremem. Şimdi bunu içeceğim. Oh, tadı da ne güzelmiş ya bunun böyle. Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor. Aa, bu da ne böyle arkadaşlar? Şuna bakın. <laughs> Bu çok garip bir şey. Şimdi bu ne işe yarıyor acaba? Bunu çözmem gerek. <gasps> Arkadaşlar elime birkaç tane bir şey geldi. Scroll diyor. Ne işe yarıyor ki? Durun ilk önce kız bebek Sonic'te deneyeceğim. Al sana. Ay eyvah, ne oldu be? Aa, olamaz. Bir şeyler oluyor. Yanlış yere denedim galiba. Eyvah eyvah. Ay kaç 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 kaç. Oo, kendimi <laughs> Buza dönüştürdüm yanlışlıkla. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu bayağı iyi bir şeymiş. Fırtına oluşturdum. Yani şimdi gidip buradaki düşmanları fırtına içinde öldürebilirim. Bakalım şöyle şuraya fırtına oluştursam. <gasps> Diken çıkarttım. Hop şuraya bir tane daha çıkartabiliyor muyum? Aa evet. E bu çok iyiymiş. Şimdi şuraya tekrar bir diken çıkartacağım. Ha ha, görüyorsunuz değil mi? Ne oldu ya? Dur bir kız bebek Sonic.
Anam, anam ne oluyor lan? Babam bir şey battı.
<laughs> Diken diken. Bak diken çıkartıyorum. Ay eyvah kendime de geliyordu. Al sana, gel bakayım buraya, al bakalım. Ona vurabiliyorum ama ölmüyor. Şöyle yanına spike koysam spike'tan dolayı ölür mü peki? Bir sürü de spike gelmiş elime. <laughs> Haha, buradan da çıkamıyor. <gasps> Bakın işe yarıyor işte. Altına da diken koyacağım. Ve bence bu kraliçeleri öldürüp ben kraliçe olacağım. <gasps> Onu yenebildim. Yaşasın be. Ay eyvah diken battı. Kız bebek Sonic gördün mü bak? elli dokuz tane daha spike'ım var. Ama diğerleri daha güçlü olabilir. Bunun için birazcık daha güçlenip geleceğim. Şimdi gidip geri kalan paramla... Aa, dinamitimiz vardı. Durun durun. Dinamitle madenimizi patlatıp birazcık daha para kazanalım ve öyle devam edelim. Hadi şimdi patlatma vakti. Attım. Oo, kaç tane varmış? Aa, çoğaldı. Tamam süper. O zaman şöyle atıyorum ve her yeri patlatıyorum. Eyvah, yanlış yeri patlat. Hey, çık oradan.
Anam, aa, anam.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da onu geberttim ama. Yine gelip madeninden bir şeyler çalmaya çalışıyordu çünkü. Bayağı bir yer patlattık bu arada. Sandığımı da aldı ya. Of. Durun bir saniye. Benim böyle bir eşyam var. Bununla yukarıya doğru çıkabiliyorum. Oha, hop. Ee, takıldım galiba. Hoppa şöyle çıktık. Ya kız bebek Sonic ya verir misin eşyamı? Aa, hay Allah ya. Gidip ailesinden isteyeyim. Hah, verir misin sandığımı?
Tamam ya, tamam vereceğim. Dur bir Allah aşkına ya. Benimkiyle takas düşünürmüşüm. Ben onu kaybettim.
Of çok gıcıksın ya. Sandığımı ver.
Ya of tamam ya. Ay bunu da takas edelim.
Hmm, tamam bir bakayım bu ne kadar ediyor. Var ya kesin benim sandığımda güzel bir şey vardı. Bakayım ne kadar ediyor. Bu ne ya? E hani? Para gelmiyor. Var ya bu şey hiç para etmiyor bence. Kız bebek Sonic hiç para gelmedi.
<laughs> O çünkü bozulmuştu. Bak bana araba çıktı.
Hayır bu benim arabam. Frencim de yok. Baksanıza arkadaşlar araba çıkartmış içinden. Of ya bu arabayı satarsa iyi bir para gelir. Tamam bunun için bir plan yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Şuradan aşağıya kıracağım ve kız bebek Sonic o arabayı buraya attığında Huni'nin içinden arabayı alacağım. Hadi sessiz olun tamam mı?
<laughs> Anam Berca ablanın arabayı da aldık ya. Etrafta görünüyor de yok. Şöyle şuraya Berca abla yokken arabamı satayım. Bakayım ne kadar gelecek. He? Ne niye para gelmiyor ne? Anne ne? Niye gelmiyor ya? Ha? Param nerede?
Oy, araba burada işte. Evet, arabayı aldım. <laughs> Şuna bakın, delirdi.
Lan arabam gelmiyor. Ya istemedim ya istemedim. Param gelmiyor. Bozuldu bu şey.
Hey kız bebek Sonic, elimdekine bakmak ister misin?
Hı? Lan! Hayır! Berca abla nasıl yaptın? Ne yaptın sen orada? Ne oluyor ne? Nasıl? Hayır hayır olamaz. Anam ben bunu nasıl yedim ya? Sen koyacaksın kızım. Ben gideyim de en iyisi madenimi kızmaya, kıymaya devam edeyim. Yoksa yenemeyeceğim.
<laughs> Bence bu çok iyi bir fikirdi. Şimdi arabayı satıyoruz. Bakayım, tamam orada. Hop, hemen satıp parayı alayım. Ay, geldi işte paralar. <laughs> Hayt, aldım paraları. Çekil çekil şuradan. Bir sürü param oldu. Şimdi gideceğim ve bunlarla kendime en iyi silah alacağım. Bakalım ne varmış. beş bin dolara T N T, on bin dolara blok kıran hmm, bumerangtan var. Ama bunların daha iyisi lazım bana. Bir de bir yukarı kata çıkıp bakalım. <gasps> Oy, yüz bin dolara roket atar mı ne o ya? Oy, şuna bakın. elli doları da var. Ay, burada da mining drill var. Durun bir saniye, ne kadarımız var? altı bin, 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 altı bin. Yani bu ne kadar ediyor? Durun bir saniye. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ne kadar etti kız bebek Sonic?
Ee, altı bin dört yüz dört beş altı tabii ki de seksen üç bin iki yüz.
Vay be, o kadar matematik yapabiliyor muydu bu ya? Aa, geliştirmişsin kendini, tebrik ederim. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Diğerine paramız yetmiyor.
Dur dur. Bende birazcık para var. İstersen üstünü tamamlayayım ama birlikte kullanırız, olur mu?
Aa, süper olur. O zaman ben bunu alıyorum ve abiye parayı birlikte veriyoruz, değil mi?
Evet Berca ablacığım. Al bakalım bu paralar sana karşı. Bana ver lütfen, tamam mı? Gıcıklık yapma.
Tamam tamam vereceğim ya. Sen bana inanmıyor musun? Ben senin gibi yalancı değilim. Şimdi şöyle paralarımızın hepsini buraya bırakıyoruz. Abi biz bir tane roket atar aldık. Grim Reaper adı ve bayağı iyi bir silaha benziyor da. O bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu paraları atmak bir türlü bitmiyor <laughs> baksanıza. Tamam, bir sürü para attım buraya. Evet, kolay gelsin. Ay teşekkür ederim mermiler için. Gel kız bebek Sonic, şunu bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Geç bakayım şu tarafa. Şöyle şu tarafta bir deneyeceğim.
Tamam geçiyorum.
<laughs> Çok iyi çalışıyormuş ya. Ay pardon, yanlışlıkla <laughs> bayağı bir mermi attım. Ee, bir şey diyeceğim ama biz bunları aşağı çekmemiz gerekiyor. Yoksa arı kovanına zarar veririz. Onları aşağı çağırman lazım.
Tamam o iş bende. Bekle bir saniye, güçlenmemiz gerek.
<gasps> Evet, level atladık. Vay canına. Ay, çok iyi. Hem de level dörde mi geçtik? Bir dakika, ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar sanırım kanatları alabiliyoruz. Direkt level dörde geçtik. O zaman diğerlerini de alalım şöyle. Baksanıza polen toplama. Diğeri neydi? Diğerinin adı neydi?
Bal üretme, bal üretme.
Ay, bal üretebileceğiz. Polen toplayabileceğiz. O zaman şöyle şunların hepsini içiyorum ben. Oo, bal da üreteyim. Polen de toplayayım. Oo, bunu da içtim. Tamamdır. Artık tam bir arı olacağım. Şu kanatları da takalım. Ve şimdi saldırı vakti. Hop, uça uça gideceğiz ve işte buradaki kötü arılara saldıracağız ve buranın sahibi olacağız tabii ki de. Şimdi geliyorum. Bekleyin beni. <gasps> Eyvah, silahı düşürdük. Aa arkadaşlar çabuk silah alalım. Ha tamam, silahımızı aldık. Şimdi kız bebek Sonic, senin bunları dışarı çıkartman gerekiyor. Yoksa arı kovanına zarar vereceğiz. Dur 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 dur. Ha, onu alma. Tamamdır, aldım. İyi misin kız bebek Sonic? Şimdi uçacağım ve hepsini öldüreceğim. Ne oluyor ya? Bir şey diyeceğim. Benim silahım gidip gidip duruyor. Sanırım içtiğim şeyler dokundu. Şimdi içeriye gireceğim ve hepsini öldüreceğiz. Düşman çünkü onlar bizim düşmanlarımız. Al sana. <gasps>
Anam nasıl öldün öyle ya? Çok komikti Berca abla.
Ya gülme ya. Dur, tekrardan giriyorum. Şimdi görecek onlar. Giriyorum işte içeriye. Heh, şöyle yavaş yavaş tırmanalım bakalım. Geldim. Al bakayım sana. Al sana. Al sana. Al sana. Oo, kılıcım bayağı sert vuruyor. Baksanıza arkadaşlar, canı nasıl da gidiyor. Ama bir şey diyeceğim ya. Tekrar vurursam ölebilirim. Al sana. <gasps> İşte onu öldürebildim. Tamamdır, şuradaki düşman arıyı da öldürelim. Gel bakayım buraya. Al bakayım sana. Al sana. Al sana. Al sana. Huhu. İşte hepsini tekte öldürebiliyorum. Çok iyi oldu. Şimdi yukarılara doğru tırmanacağız ve en yukarıdaki arıya gideceğiz. Oo, bu arı... Bu yukarıdaki arı bayağı bir güçlü gibi. Ona buradan ateş edeceğim. Al sana. <gasps> Oo, camlar mermi geçirmiyor. Bu çok iyiymiş be. Kız bebek Sonic, camları açar mısın?
Tabii ki de hemen açıyorum. Açtım Berca ablacığım. Vurabilirsin artık ya da giyebilirsin.
Mermi geçirmiyor. Kır hepsini kır. Buradan bir mermi fırlatacağım şimdi ona. Fırlatıyorum ve al sana. <gasps> Of, kız bebek Sonic öldü. Eyvah, arı kovanı mahvoluyor. Ve bu arı ölmüyor. Bu arı bayağı bir güçlüymüş. Arkadaşlar baksanıza, kovan ne hale geldi. Daha fazla kovana zarar veremem. Yukarıdan aşağı doğru gideceğim ve kılıcımla öldürmeye çalışacağım o arıyı. Gel bakayım buraya. Al sana, al sana, al sana. Oo, şuna bakın. Bu arı bunların gerçekten kralı veya kraliçesi. Oo! Eyvah ya, bu arı bayağı güçlü. Kız bebek Sonic neredesin? Yardım et birazcık ya. Oho, bu nereye kayboldu bilmiyorum. Yine bu arıyı öldürmek bana kaldı. Durun arkadaşlar. Zaten eğer bunu öldürürsem ben kazanacağım, ben yeneceğim. O yüzden şöyle arı kovanın içine doğru giriyoruz ve aşağıya bir sürü mermi atacağım.
Baksanıza arkadaşlar nasıl güçlüyse asla ölmüyor. Vuracağım bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü mermi atıyorum ama asla asla ölmüyor. Kız bebek Sonic yardım et.
Tamam da sorun yok. O iş bende. Geliyorum.
Ne yapacak ki? Hiçbir şey yok. Durun ya, benim daha iyi bir fikrim var. Şimdi göstereceğim ona. Al sana. Oo, ne oldu? Oy. <gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? Bayağı güçlenmişim. Çünkü beni çok sinirlendirdi. Umarım benim ailemin yeri olmuştur burası da. Hadi bakalım şimdi göreceğiz. Hazırsan dönüyoruz kız bebek Sonic. Hop. <gasps> Olmuş. Benim ailemin arı kovanı olmuş işte. Yaşasın. Çok mutluyum be. <laughs> Oley be.
Hayır. Ama benim de payım vardı orada.
Merak etme, sizinle bölüşebiliriz bu arı kovanını. Oley be arkadaşlar. Ama sonuç olarak benim ailemin oldu. Yaşasın. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinizi çok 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 öpüyorum. bir milyon abonede facecam video gelecek. O yüzden hemencik abone olun. Yan çıkan videoları da mutlaka tıklayıp izleyin. Hoşçakalın canım ailem. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.